Evet arkadaşlar. Herkese selamlar. Truck bozuldu. Tırımız bozuldu. Şöyle bozuldu derken de kablolardan ötürü bir sorun varmış. Bir türlü marşa basıyorsun, çalışmıyor. Her şey tamam. Şimdi biz de servise geldik. Freightliner servisi, kendi servisleri. Burayı beğendim açıkçası. Servis hizmetini vesaireyi sizle paylaşmak istedim. Nasıl tırları çekiyorlar göstereceğim size. Ben kendim çekemedim çünkü o zaman çok soğuktu. Ellerim falan dondu böyle. Soğukta şey yapmak istemedim. Kendi derdimize düştük yani. <laughs> Çekim derdinde değildik. Şimdi göstereyim size arkadaşlar. Servisteyim. Geldik tabii. Evet. Bu şekilde geldik. Biz de sıramızı bekliyoruz. Tamir edecek. Ya bunu çekmek için şu altta şuraya giden şeyi sökmüşler arkadaş. Görüyor musun? Şu döndürme şeyi, tekerlekle döndürme giden, adını unuttum Türkçesinde. Propeller. Bunu söktü. Buraya park ettik. Kim kilitledi ya? Ben mi kilitledim? Allah Allah. Ben kilitledim. Direksiyonu da bu şekilde bağladı. Bu taraftan giremeyeceğiz. O yüzden diğer kapıdan gireceğiz. Evet. Şimdi bir içeri girelim. İçeriden almam gereken bir şeyler oldu. Tamire girmeden şuradan alacaklarımı alayım. Bakın arkadaşlar, dün gece ki kaldığım yer çok soğuktu. Soğuktu ölmeyeyim diye şöyle bir şeyli battaniye aldım. Normalde şu benim battaniye işimi görüyor ama işte o yetmedi, kesmedi. Bir tane de bundan aldık. Bir de böyle durumlarda artık yolda bazen kaldığın yere göre şey oluyor arkadaşlar. Şöyle 5 galonluk yaklaşık 20 litre tabii şey aldım. Ve şurada gösteririm yine tekerleklere giydirmek için böyle tekerlek çorabı diyorlar. Böyle bir şey aldım. Yani zincir yerine onu kullanıyorsunuz. Şimdi geri gidelim. Ben size asıl göstermek istediğim yeri göstereyim. Bakın bize numara vermişler. Sıra numaramız vesaire. Freightliner servisteyiz. Ona göre işlemimizi yapacaklar. Bizi sıraya koydular. Şimdi dönelim konumuza. Evet, 4386, 4400 böyle sıra numarası veriyor. Ona göre alıyorlar. Bugün bizi alacaklarını söylediler. İnşallah alırlar. Sorunsuz bir şekilde gideriz. Gördüğünüz gibi bir sürü tamirden geçen araç var. Buraya sadece tabii böyle bizim gibi kafasıyla gelen değil, yani tırla gelen değil, dorsesiyle de gelen var. Dorseyle oraya park edip şeyi buraya çekiyorlar. Oradan tamiri alıyorlar. Assembly line, yani tamir hattı. O tarafta bir işimiz yok zaten. Mekanik şeyler, orada göstermeye de gerek yok. Asıl mesele şu arkadaşlar. Şimdi böyle şeyler olabilir. Yolda kalabilirsiniz. Size geçen videoda bahsetmiştim. Çölün ortasında kalırsanız yardım böyle 5 saatte gelir. Bir de sizin gitmeniz 5 saat, 10 saat. <laughs> Açıkçası tam da olarak onu yaşadık yani. Tam olarak onu yaşadık. Yaşadığımız neydi? Ya arkadaş, bir yeri arıyorsun bir de hafta sonu pazar günü. O diyor biz bugün çalışmıyoruz. Öbürküsü diyor 5 saat sonra geliriz. Öbürküsü diyor 3 saat sonra geliriz. Tabii arkadaşlar sağ olsun yardımcı oldular bizim ekipten.
Onlar tabii onu organize ediyor. Ama neticede yani 5-10 saatlik bir zaman dilimi geçti ve bir şekilde kurtulduk yani orada çölün ortasındaydık. Ve çölün ortası buz gibiydi. Gündüz sıcak oluyor çöl iklimi. Gece de buz gibi oluyor. Arabada çalışmıyor. Isınacak bir şey yok yani. Ne oluyor, ne bekliyorsun? Yani buz gibi soğuktan gidebilirsin yani. Öyle tedbirimizi aldık. Yani bazı işleri yaparken iyi para var diye yapabilirsin ya da şey yaparsın. Sevmezsen mesela bu işi, o şey çekilmez. Yani parasıyla değil, orada soğuktan donup ölsen. <laughs> Yani bay bay Tahtalıköy yani. Sistem böyle arkadaşlar. Çekilen şimdi trucklar, işte tır şeyleri bu şekilde oluyor. Burada işte numara vermişler. İşte 2, 4, 6, 8 diye bütün böyle servise bakım alacakları yerde bir şey yapıyorlar. Beni de getiren arkadaş buydu. Buraya beni çekti geldi. Buradan da şimdi birisini çekip gidecek. Bak görüyor musun nasıl kaldırıyor, çekiyor. Şöyle yakınına gidelim. Bu şekilde yapıyorlar. Önden de çekebiliyorlar, arkadan da çekebiliyorlar. Biz buraya gelmeden önce arkamızda trailer vardı, dorse vardı. Bizi o yüzden önden çektiler buraya kadar. Belli bir yerden sonra da bu arkadaş geldi. Bu da başka bir company'denmiş, şirketten. O da bizi arkadan çekti. Evet, aksı kırmış herhalde. Bütün oiller yanmış burada. Yeah, thank you bro. Yeah, that guy. <laughs> What's that bro? What's happening? What's happening? Oil? All oil?
Yeah, hit the oil pan.
Ah, it open. Okay.
Truck's wrecking.
Evet, bu arkadaş bizi çekti sağ olsun. Arkadaş bu arada şöyle bir bilgi verelim. Bunlar mesela 200 bin dolarsa <laughs> 100 bin 200 bin dolarsa işte bunlar o truckları çeken, tırları çeken şeyler milyon dolarları buluyor arkadaşlar. Çok deli paralar yani. Ama ona göre de para kazanıyorlar. Araya yine sokuşturayım. Ya bu iş gerçekten iyi. Günübirlik çalışıyorsun. Böyle çok şey yok. Bir de para alıyorsun. Bak kaldırdı adam. Buraya yağlar akmıştı. Onları şimdi temizliyorlar. Yani kötü bir durum yani gerçekten arkadaşlar. Böyle yani bizim arabada yine bir şey yoktu. Kablo sorunu var. Bunda bildiğiniz ya kaza yapmış ya bir şey olmuş. Yani baksana tekerlekler yanmış falan. Aynen kaza yapmış. Durum çok kötü yani. Allah korusun. Allah korusun, gerçekten zor. İçeride de tamir yerleri şu şekilde işte gördüğünüz gibi alıyor, bakımını yapıyor, altına giriyor. Bildiğin oto tamirinin büyük şeyi işte tır versiyonu, tır alanı düşünün yani.
Evet, hala kumlarla o şeyi temizliyorlar. Allah korusun, Allah büyük kazalardan korusun, hepimizi iyi bir şekilde, sağlıklı bir şekilde sürmeyi nasip eylesin diyelim. Ama bu arada arkadaşlar gerçekten bu mekanik işinde de, yani tamir işinde de güzel para var yani. Sadece tırı sürmek değil. Evet. Tırın bu mekaniğini de öğrenirseniz, yani öğrenmek isteyen olursa diye anlatıyorum, öylesine söyledim de maksat bilgi vermek. Ha, bu işte güzel. Türkiye'de de güzel. Dünyanın her yerinde güzel. Sonuçta çünkü bunlar iş araçları. Hep bozuluyor, bir şey oluyor. Olacak. Bak şu çöpçü. Yani bozulmuş ki gelmiş yani. Şu yandaki mıcırcı mesela başka bir şey taşıyor. Şu işte UPS. UPS kargo var ya meşhur. Kargocu. Yani onun bile bir kazası oluyor, bir şey oluyor. Buraya geliyor. Çünkü bunlar commercial şey olduğu için, yani commercial yani ticari araçlar olduğu için böyle bakımları da ona göre farklı oluyor. İşte işlemleri de ona göre farklı oluyor. Yani tow truck var mesela, çekici tır, çekici tır da bozulabiliyor. Neyse biz devam edelim. Collision Center mesela burası parçalanmış yerleri, böyle parçalanmış arabaları burada yapıyorlar. Normalleri başka tarafta. Bak görüyor musun ne güzel pislik gibi adam renklendirmiş. Yani bu fiyat ücretlerine gelelim. Tabii ben duydum. Bir çekmeye 1000 dolar, 2000 dolar. Yerine göre işte 5000 dolar. Artık neyse ne çekiyorsa, hafif bir şey çeker, ona göre şöyle hafif para alır. Ne bileyim otobüs çeker, otobüsün göre başka paralar alır. Yani bu iş makineleri sağlam para arkadaşlar. Kendileri pahalı, yani yaptıkları işte pahalı oluyor. Şimdi biz bizim truck'a doğru gidelim. Bizim tırın içinden hem bir şey alacağım. Ben de size içeri göstereceğim birazdan. Bizim tırımız da burada. Şurada bordo.